Vray öğrenen, Corona öğrenen birçok kişinin yaptığı en büyük hata şudur. Özellikle iç mekan render alanların yani bu hatadan kurtulamıyorlar. Yani bir sürü yerde hatta eğitim verirken bile bunun yapıldığını görüyorum. Ben şok geçiriyorum, ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir ışık verme biçimi var bakın. Yani burada diyelim şurayı aydınlatmak istiyorsun değil mi? Bir tane buraya şey çiziyorsun. Havaya ışık koyuyorsun. Al sana ışık. Ya böyle şey olur mu ya? Yani normalde burada uzayda ışık mı var? Yani havada uçan ışık var mı arkadaşlar? Sizin evinizde böyle bir şey var mı? Böyle havada uçuyor mu ışık yani? Şöyle havada uçan ışık. Böyle bir şey var mı? Diyor ki hocam ama karanlıktı. Karanlıksa sen demek ki kötü render alıyorsun. Beceremiyorsun. Almayı öğren. Yani nasıl yapılıyorsa usulünü öğren. Yani ama karanlıktı diye buraya şey konur mu? Diğer bahane de şu. Hocam orada bir detayı görmek istedim. Onun için oraya ışık koydum. Güzel kardeşim, sinemada da bu teknik vardır. Bakın sinema ile bu yaptığımız şeyin arasında fark yok. Ya ben buraya geldim. Bu çocuğun ben düzgünce gözükmesini istiyorum. Ama karanlık. Evet doğru olabilir. Hayatta karanlık <laughs> yerler vardır.